Enişte, enişte.
Tamam da
Köyde devam edelim. Şey yapmayın. Nerede kim arkadaş? Anadolu Ajansı'ndan. Burada burada. Çekiyor mu? Çekiyor musun? Duyguların, düşüncelerin nelerdir Mehmet amca?
Abi yüzde doksan dokuzu yani ölü diye yani. yirmi bir senede beri cezaevinde yattık. Yani dün gördüğümüzü Allah kimsenin başına vermesin.
Şu anda şimdi Türkiye'desin.
Kim? Ha, evdeyim yani, şu anda evdeyim.
Evindesin. Ha, Türkiye'ye yetiştin çok şükür.
Yani
Evet.
Çok şükür.
Yani çok çok Türkler Türkler olduğun zaman yani İsrail Ha.
Abi bu tarafa bakarak konuşur musun?
Hasan yani.
Kameraya bir şöyle bak.
Abi sen biraz geriye çık Abdullah abi.
Teşekkür ederim.
He?
Biraz geriye çıkar mısın?
Abi ben yirmi bir senede beri cezaevinde yatıyorum. Hükmüm bitti. dokuz senede beri Erdoğan için yani beni bırakmadılar. Yok sen Erdoğancısın. Ben tam Erdoğan'ı severim. Ben kendi başbakanı seviyorum da ben kendi başbakanımı sevmiyorum. Ha. Yok ne zaman Erdoğan gelir yerinize gelirse o zaman çıkarsınız. Ben yok ben Erdoğan için de ölüme de kendimi veririm yani ölüme. Terk ederim.
Peki orada şöyle bir şey söyleyeyim. Bir elimiz gözümüz bağlanılıyor, imza attırılıyor deniliyor.
He, he, doğru, He, o çok.
Öyle bir şey oldu mu?
Çok.
Neye imza attığını bilmiyorsun.
E, bilmiyorum. E, e, tek
İbrahim Bey sor istersen.
Onlardan
söyle işkence Allah kimse ben gördüm. Düşmanlarım görmesin.
Amin.
Düşmanlarım görmesin yani.
Amin.
Yemekler bir gün bulgur, bir gün pirinç. Bulgur geldiğinde soğuk su katarlar. Affedersin o nehmettir. Yani köpeğin önüne asarlar, köpek yemez. Köpek yemezler. O şu kadar. Patata akşamı verirlerdi o şu kadar. Patata. İyi. Yiyin lan kelp. Yani kelp yani Eşekler.
Eşek.
He, yiyin.
Bir gün kurtulacağını düşündün mü? Ümit ettin mi?
Yok. Ben yani ölümü iş yaptım yani. Ben dedim yok kesinlikle ben Türkiye'nin yüzünü göremem, Türk toprağına yetişemem yani.
Peki dün cezaevinin kapılarını kırdıklarında ne zannettiniz siz?
Önce avratları çıkarttılar.
Evet.
Avratların sesi geldi. Bize Allah Allah ne oldu? Avratları çık çık çıkarttılar. E, çekiçle geldiler kapıları. Kapıları açtı. Ben vallahi şimdi bizi daracaklar. Ha. Çıkın çıkın ben en son. En son çıktım. Ceyş Hur geldi. De hacı hacı ıtla bara. Ben nasıl ıtla bara? Ben de uçak uçak geldi. Yok e, Esad kaçtı gitti. Esad kaçtı çıkın. En sonunda ben oğla uçak gelir. Oraya gittik dışarı çıktı gitti. Oo. Sabah namazı silahlar başlandı. Akşama kadar. Milyonlarca mermi. Ee, bir arkadaş sağ olsun yani Türkmen bizi tuttu diye aman gelin eve gelin. Türksünüz. Oğla bir kişi sizi yakalar eve götürürler. Ee, şey isterler size.
Haraç.
Haraç. Fide, Para da yok diye tak sizi bu savaşta öldürürler.
Fidye isterler.
Yani sabrınız yani cenazenizi de bulmazlar.
Evet.
Yani sağ olsun bize yani sabırlı çıktılar yani.
Olduğunuz bölgeden sizi Karkamış kapısına kim getirdi?
Ee, Arkadaş şey muhalifler getirdiler.
Yol ver, yol emni, emin geliyor.
Gaziantep'in valisinin emriyle. Gaziantep'in valisinin emriyle.
Var var.
Gaziantep'in valisi şey aramış.
Tamam tamam yok.
Emniyet müdürü istihbarat.
Tamam tamam konuşmuyor konuşmuyor. E konuşma da ki konuşma yok.
Karkamış'ı. Karkamış'ı da ceyşi aradılar.
Gazeteci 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 gazeteci.
Onlar geldiler bizi aldılar.
Tamam tamam.
Evvelsi gün.
Şimdi şu anda yani ölsem ben pişman değilim yani. Niye?
Tamam.
Türk toprağıma yetiştim.
Biz gidelim.
Türk toprağıma yetiştim.
Tamam. Gavşur gavşur gavşur.
Akrabalarımı falan gördüm. Sizi gördüm. Türk insanları gördüm.
Ne dördü vereyim.
Ölsem ben pişman değilim.